Şeyh Ahmet Sunusi Libyalı Sunusiye tarikatının bir şeyhidir ee, Muharrem Bey. Mustafa Kemal Atatürk Şeyh Ahmet Sunusi ile bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp'ta tanışıyor. Biliyorsunuz Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı savaştık biz. Ve e, Trablusgarp işgal edildiğinde e, Enver Paşa, Mustafa Kemal Paşa, e, işte Yakup Cemil gibi İttihat Terakki'nin e, önde gelen isimleri, tetikçi kadrosu, e, asker kadrosu, subay kadrosu gizli yollarla oraya gitti. Mısır üzerinden geçerek, hatta Mustafa Kemal'in takma ismi Şerif'ti biliyorsunuz. Gazeteci kılığına bürünüp e, Mısır üzerinden İngilizleri atlatıp Trablusgarp'a gidip İtalyan emperyalizmine karşı Arapları örgütledi.
Evet, gazeteci Şerif.
Şimdi burası önemli bakın, ama hangi Arapları?
Hristiyanlara karşı Müslümanlar.
Hah, Müslüman Arapları örgütleyen kim?
Bu
Mustafa Kemal Atatürk. İşte o Arapların örgütlerken tabii orada
bugünle mukayese yap, tek tek söyleyelim. Libya İtalyanlara geçecek, gidiyor, Müslümanları örgütlüyor.
bakın çok önemli.
Bu topraklar Hristiyan.
Hristiyanlara karşı, evet.
Bugün bugün Suriye için Hristiyanlar örgütleniyor.
Aradaki farklılığı işte Atatürk'ün zihniyeti oydu, bugünkü zihniyet bu.
Şey, Suriye'yi ele geçirilsin diye. O evet.
Yeni Türkiye diyorlar ya, yeni Türkiye demek ki Müslümanları arkadan vuran, Müslümanlara emperyalizmle birlikte Müslümanlara saldıran bir Türkiye olmuş. Biz bu yeni Türkiye'de değil, Atatürk'ün Türkiye'sinden söz ediyoruz şimdi. Atatürk bin dokuz yüz on birde gitmiş, Şeyh Ahmet Sunusi orada Şeyh Ahmet Sunusi ile tanışmış. Niye? Çünkü Sunusiye tarikatı diye bir şey olduğunu görmüş Libya'da. Çok güçlü bir tarikat. Ve bunlar bağımsızlıkçı. Yani İslamiyet'in o cihat emrini doğru anlamışlar. Yani ülkeniz işgal edildiğinde, Hristiyan ecnebi tarafından ülkeniz işgal edildiğinde işgalciye karşı savaşın, e, Kur'an hükümlerini doğru anlamışlar. Ve Mustafa Kemal etkilenmiş tabii Sunusi'den ve Sunusi ile birlikte çalışmış orada. Ve Şeyh Ahmet Sunusi ile dost olmuş. Yakın arkadaş olmuş. Birinci Dünya Savaşı başlıyor bin dokuz yüz on dört yılında. Mustafa Kemal dost oluyor.
Bir tarikat şeyhiyle dost olmuş.
Mustafa Kemal dönüyor İstanbul'a. Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ee, o sırada Şeyh Ahmet Sunusi'nin İstanbul'a geldiğini görüyoruz. Çok enteresan bakın. Çünkü sadece Mustafa Kemal değil, Enver Paşa da Şeyh Ahmet Sunusi'yi tanıyor. Onu çağırıyorlar. Niye çağırıyorlar Muharrem Bey biliyor musunuz? Gelsin. Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz bir cihat fetvası yayınladı halife. Bütün Müslümanları Almanya'nın yanında savaşmaya, Osmanlı'nın ve Almanya'nın yanında savaşmaya çağırdı. İngilizlere karşı, Fransızlara karşı. Bu cihat fetvasının propagandasını yapması için Şeyh Ahmet Sunusi'yi çağırdılar. Şeyh Ahmet Sunusi geldi. Ya şöyle bir şey söylemedi. Ya ben şimdi gelemem, işte işlerim var burada. Ya böyle bir savaşa katılmak ya beni ilgilendirmez demedi. Kalktı geldi. Fakat o sırada Birinci Dünya Savaşı sonlarıydı geldiğinde. Birinci Dünya Savaşı bitmek üzereyken biliyorsunuz e, padişah değişikliği oldu. Ve İttihat Terakki'nin önderleri yurt dışına kaçtı. Şimdi İttihat Terakki'nin önderleri yurt dışına kaçınca Sunusi Bursa'da kaldı. Yurduna da dönemedi. Savaş bitti. Fakat hemen arkasından işgal başladı. Anadolu işgal edildi. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçip Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında din adamlarına çok ihtiyaç duydu. Neden? Çünkü Hristiyan Haçlı İttifak, Mustafa Kemal'in ifadesidir bakın. İşgalci için bunu kullanır. Hristiyan Haçlı emperyalizmi ifadesini kullanır. Buna karşı direnç oluşturabilmek için Müslümanlığı anlatacak, Müslümanlığı iyi bilen din adamlarına ihtiyacı vardı.
Ve bu din adamlarını da buldu hakikaten. Hem Alevi, Sünni, Bektaşi, Alevi Bektaşi kesimden buldu, hem Sünni kesimden buldu. Bir tarafına Cemalettin Efendi'yi aldı, öbür tarafına Rıfat Börekçi'yi aldı. Öbür yanına Mehmet Akif'i aldı. Fakat yetmedi. İstanbul'da oturan Said Nursi'yi çağırdı mesela. Kürt kökenli olduğu için Kürtlerin olduğu bölgeye gönderecekti kendisini. Orada tanınıyor çünkü. Said Nursi gitmedi. Çamlıca'da kitap yazmaya devam etti. Risalelerini yazmaya devam etti.
Milli mücadele söz konusuyken eyvallah kitap yazacağım diyor.
Gitmedi. Kitap yazacağım. Ben burada bir İslami cemiyette memurum, maaşlı memurum. Buradan daha büyük katkım olur Kurtuluş Savaşı'na dedi. Ve Mustafa Kemal'in defalarca onu çağırmasına icabet etmedi. Ne zaman gitti Anadolu'ya? Savaş bittiğinde gitti. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Gittiğinde ne yaptı? Mustafa Kemal Atatürk'e ve milletvekillerine akıl vermeye kalktı. Siz dedi ibadetinizi yerine getirmiyorsunuz, namaz falan kılmıyorsunuz. Namazla çağrı risaleleri dağıttı milletvekillerine. Üstüne vazifeymiş gibi. Vatanı kurtaran o mücahit meclisin milletvekillerine, ki o meclisin girişinde biliyorsunuz bir hoca sürekli Kur'an okur. Bakın Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girişinde, bugün orayı bilenler bilir, eski meclis birinci bina. Eski meclis binasının girişinde sağ tarafında küçük bir oda vardır. Orada bir hoca efendi bütün Kurtuluş Savaşı boyunca Kur'an okumuştur. Topkapı Sarayı'ndaki sürekli Kur'an okunması geleneği gibi, dikkat edin. Bunu da isteyen Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ama o meclise gidiyor bin dokuz yüz yirmi iki yılında Said Nursi, artık savaş bitmiş, işin şovunu yapacak. Gidip milletvekillerine siz e, Müslüman değil misiniz, niye namaz kılmıyor, akıl vermeye çalışınca Mustafa Kemal tarafından gereken muameleyi görüyor tabii. Ha, gelelim Şeyh Ahmet Sunusi'ye. Bursa'da ikamet eden Şeyh Ahmet Sunusi'yi de çağırıyor Mustafa Kemal. Bir mektup yazıyor ona, saygı dolu bir mektup. Ya, eski dostluğundan bahsediyor. Sunusi hemen Ankara'ya gidiyor Bursa'dan. Ve Sunusi Ankara'ya gittiğinde meclis ona hoş amedi töreni yapıyor. Büyük bir tören. Ki bu bütün din adamlarına yapılır. Bakın Kurtuluş Savaşı'na geç katılan, katılmayan, hatta savaş bittikten sonra Ankara'ya giden Said Nursi'ye bile böyle bir tören yapıldığına ilişkin.
Onu özel değil, bunu çok kullanıyorlar.
Ya işte bu, bu bir palavra.
Ya o ondan da oraya gelen
Hiç özel değil. Şeye yapılan, Şeyh Ahmet Sunusi'ye yapılan törenin yanında sönük kalır. Şeyh Ahmet Sunusi'ye akşam bir de yemek verilmiştir onuruna. Mustafa Kemal tarafından. Ve Atatürk'ün çok övücü bir konuşması vardır. Onun nasıl bir İslam anlayışına sahip olduğunu anlatır. Ve sihirli sözcüğü, beklediğiniz o sihirli sözcüğü söyleyeyim. Der ki, bağımsızlıktan yana der, gerçek bir Müslüman.